Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'nün TAGEM Vizyon yirmi üç belgesi kapsamında Erzincan Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü tarafından yürütülen Ar-Ge projelerinin tanıtımı amacıyla Proje Tanıtım Günleri etkinliği düzenlendi. Düzenlenen etkinlikte konuşan Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü İdari İşler ve Koordinasyon Daire Başkanı Birol Karadoğan, TAGEM hakkında bilgiler verdi.
Evet, biz e, Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı Tarımsal Araştırmalar Politikalar Genel Müdürlüğü e, olarak e, asıl işimiz Ar-Ge çalışmaları. Genel Müdürlüğümüze bağlı kırk dokuz tane araştırma enstitümüz var. Tarımın her kolunda çalışma yapan bir enstitümüz ve bir araştırmacımız mevcut. Ee, biz Tarım Bakanlığı'nın e, Ar-Ge çalışmalarını yürüten bir genel müdürlüğüz. Bugün de Erzincan enstitülerimizden biri olan Erzincan Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü'nün e, proje tanıtım etkinlikleri e, günü dolayısıyla burada bulunmaktayız. E, her araştırma enstitümüzün e, çok değerli çalışmaları var. E, ülke tarımına katkıları var. E, bunlar e, gelişen tarımın görünmeyen kahramanları, araştırmacı arkadaşlarımız. Burada da bugün e, Sayın Protokol'un katılımıyla e, proje tanıtım e, günleri etkinliği düzenlendi. Biz de Bahçe Bitkileri Daire Başkanlığımız ile beraber buraya e, katıldık. Arkadaşlarımız çok güzel hazırlıklar yapmışlar. E, her bir çalışmayı e, sergilemişler. Her bir çalışma, her bir proje kendinden e, kıymetli projeler bunlar. E, bunların e, ülke tarımına, e, bölge tarımına ve il tarımına katkılar sunmasını umuyoruz. Ee, İnşallah tabii yapılan bu projeler raflarda kalsın istemiyoruz. Bunları raporladıktan sonra gerekli mercilerle, bakanlığımızın yayın e, kanallarıyla bütün üretici, üreticilerimize ulaştırmayı planlıyoruz. Ee, savunma sanayi ne kadar stratejikse tarımın da gıdanın da ne kadar stratejik olduğunu biz artık anlamış durumdayız. Bütün e, büyük ülkeler e, stratejilerini geliştirirken ilk sıralara artık tarım ve gıdayı koyuyorlar. Biz de bunun Ar-Ge'sini yapan genel müdürlük ve araştırma enstitülerimiz olarak e, elimizden gelen bütün desteği e, bu noktada seferber etmekteyiz. E, İnşallah e, ülke tarımımız açısından da e, çok iyi çalışmalara imza atmayı hedefliyoruz. Tabii Erzincan Araştırma e, Enstitümüz, Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü e, kendi Erzincan iliyle beraber bölgede on altı ilde e, araştırma çalışmaları yürütmekte. Bağcılık konusunda, meyve konusunda, sebze konusunda, süs bitkileri konusunda, hastalık zararlılar konusunda, kuru fasulye konusunda ciddi çalışmalar yapmakta.
E, dolayısıyla e, hem bölgenin ihtiyaçları hem de e, ülkenin ihtiyaçları noktasında e, çalışmalar üretmekte. Özel sektörle ortaklıklar, ajanslarla e, ortaklıklar ve e, TÜBİTAK'la ortaklıklar şeklinde birçok projelere imza atmaktadır arkadaşlarımız. E, bu çalışmalarımız gelişerek devam edecektir inşallah. Çiftçilerimize söylemek istediğimiz şey e, şudur öncelikle. E, mutlaka e, bu işi bilenlerle e, bir istişare edip e, ondan sonra çalışmalarını yapsınlar. Yani bu gübrelemeden tutun tohum seçimine kadar, e, bitki besleme e, ile ilgili çalışmalara kadar e, tarım teşkilatlarıyla irtibatlarını koparmadan mutlaka e, işlerine devam etsinler. E, bu e, hem onlar açısından hem de tek, teşkilatlarımızın aktive olması açısından çok önem arz etmektedir.
Yatırımcılara söylemek istediğin bir şey var mı?
Biraz önce söylediğimiz gibi e, tarım ve gıda artık e, geleceğin e, ve insanlığın vazgeçilmez bir e, olgusu. E, ve hiçbir zaman da e, şey yapmayacak, e, yok olmayacak, sürekli ihtiyaç olan e, bir e, dal olduğu için e, yatırımcılarımızın tarımı profesyonel manada e, yapmalarını hep tavsiye ediyoruz ve stratejik ürün olduğu için de e, ülkelerin kalkınması tarımla başlamıştır. Onun için yatırımcılarımızı da tarıma yatırım yapmaları e, noktasında teşvik etmek istiyoruz.
Erzincan Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü Müdürü İsmail Esmek ise TAGEM ve özel sektör destekli projelerin tanıtımı için etkinlik düzenlendiğini ifade etti.
E, TAGEM'e bağlı enstitüler içerisinde Erzincan Bahçe Kültürler Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde TAGEM ve e, özel sektör destekli projelerimizin ve yaptığım, yapmış olduğumuz çalışmaların tanıtılması maksadıyla bugün böyle bir etkinlik düzenlemiş olduk. E, Sayın Vali Yardımcımız, Sayın Protokol üyelerimiz, Sayın basın mensuplarımız, e, kurumlardan gelen diğer değerli misafirlerimiz, sivil e, toplum kuruluşları temsilcilerimiz, hepsiler, hepsi de iştigal ettiler, iştirak ettiler. Hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. E, acizane şunu söylemek isterim. E, kurumumuz e, uzun yıllardan beri burada hizmet vermekte. E, burada yapılan çalışmaların da görünürlüğü maalesef uzun yıllar sonra ortaya çıkabilmekte. Araştırma çalışmaları uzun yıllar sürdüğü ve uzun yıllar sonra sonuç alınabildiği için, e, direkt netice alınamadığı için sanki böyle e, az çalışıyormuşuz gibi bir algı oluşmakta. Biz de buradan hareketle sizleri davet ederek yapmış olduğumuz çalışmaları birebir tanıtma e, imkanı bulduk. O bakımdan sizlere ve gelen misafirlerimizin hepsine çok çok teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz.